Bu McAfee'nin öldürülmesi çok önemli. Çünkü bu adam tabii ki Elon Musk'ların, Bill Gates'lerin kulvarından gelen bir adam. Bunlarla ilişkileri olan bir adam ve bunun söyledikleri de çok önemli. Şimdi Twitter'da söylediklerine bakacak olursak özellikle ima ettiği iki şey var. Bunlardan bir tanesi Epstein ile Bill Gates'in ilişkisini ima ediyor ve kirli bir ilişki olduğunu, işte, işte bunun içerisine ayeten bu biliyorsunuz Epstein'in nasıl bir insan olduğunu, e, yani çocuklarla bir takım ilişkiler söz konusu olduğunu söylüyor, e, cinsel içerikli.
Evet.
Ve bunun içerisinde bir de tabii e, bunu anlatırken durup dururken bir de Mark Zuckerberg'in ismini geçiriyor. Tabii Elon Musk'ı da unutmuyor. Elon Musk'ı da şu yönden hatırlatıyor. Ben şu anda neden dolayı yargılanıyorum? Coin piyasasında, kripto para piyasasında manipülasyon yapmaktan dolayı yargılanıyorum. Ancak aynı şeyi Elon Musk da yapıyor ve benden daha büyük bir şekilde yapıyor. O niye yargılanmıyor diyor. Mesela tweetlerinden bir tanesinde. Ve böylece başka e, böyle insanların böyle arı kovanı gibi düşünürsek onları çomak sokuyor bu kovana. İnsanların kovanına çomak sokuyor. Nihayetinde de bazı bildikleri olduğunu düşünüyoruz, öngörebiliyoruz. Bu yüzden de yok ediliyor, harcanıyor. Tabii Amerika Birleşik Devletleri'nde su, sular durulmuş değil. Bu küreselci, ulusalcı mücadelesi tam gaz devam ediyor ve şu anda Trump yeniden sahalara dönmeyi bekliyor. Özellikle Trump konuşulmaya başlandı son dönemde ve e, Trump'ın bir şekilde belki üçüncü şık, başka bir parti üzerinden geri döneceği ve aslında Trump'ın şimdiye kadar bütün politikalarında haklı olduğu, demokratların yanıldıkları ve insanları yanılgıya sürükledikleri ve hatta hile yaptıkları alenen konuşuluyor. Ve daha önce demokratlara oy vermiş olan insanlar da kandırıldıklarını yazıyorlar. Önemli insanlar hatta bunlar Amerika Birleşik Devletleri'nde. Trump haklıymış. Trump'ın zaten haklı olduğu iki husus ortaya çıkmış oldu. Bir, virüs laboratuvar üretimidir. Demokratlar ne diyordu? Virüs asla laboratuvar üretimi olamaz diyorlardı. Bu komplo teorisi diyorlardı. Ama şimdi demokratların kendileri Trump'ın tezini savunmaya başladılar. Ne değişti Amerika Birleşik Devletleri'nde? Trump burada haklı çıktı. İkincisi, yine Trump kendi gidişinde koronavirüs politikalarının kullanıldığı ve bunun bir kaldıraç olarak karşısına dikildiğini söylemişti. Burada da haklı çıktı.
En büyük darbeyi o süreç vurdu Trump'a.
Gerçek, evet, en büyük darbeyi o süreç vurdu. Burada da haklı çıktı. Çünkü Fauci'nin itirafıyla birlikte, bu bir laboratuvar üretimi olabilir demesiyle birlikte yalan söyledi. Kasıtlı olarak Trump'ı küçümsemek, küçültmek ve iktidardan etmek adına böyle kritik bir süreçte kasıtlı olarak yalan söylediği anlaşıldı. Çünkü e-maillerine baktığımızda Fauci'nin. Ne yapmış? Kendisine gelen bu virüsün laboratuvarda üretilmiş olabileceği iddialarını hasır altı etmiş, alay etmiş bunlarla, görmezden gelmiş ve ayrıca arkadaşlarından birisi de talimat verir gibi demiş ki şimdi cin şişeden çıktı, o cini tekrar şişeye sokma zamanı geldi demiş. Bu yazışmalardan gözüküyor zaten. Ama o cini şişeye sokarken Trump'ı da şişeye sokmaya çalıştılar. Ve bu artık açık seçik Trump'a karşı yapılmış bir komplo olduğunu göstermiş oldu. Şimdi tartışılan üçüncü mesele Amerika Birleşik Devletleri'nde Trump'ın gerçekten bir seçim hilesine kurban edilip edilmediği. Şimdi bu iki husus ortaya çıktıktan sonra üçüncü hususunda ortaya çıkma ihtimali artmış vaziyette. Yani seçim hilesiyle Trump'ın iktidardan düşürüldüğü. Bu da konuşulacak Amerika Birleşik Devletleri'nde. Yani ortalık kızışmış vaziyette, bekleyip göreceğiz.
Evet, tam bu noktada aslında e, Amerika'da ya da dünyadaki gelişmeler Türkiye'yi de etkiliyor, tüm dünyayı da etkiliyor. Aslında biraz böyle giriş için sert bir soru olabilir ama daha önce de konuşmuştuk. Yani şu an sular durgun gözüküyor ama ben şeyi soracağım. Üçüncü Dünya Savaşı ihtimalini soracağım. Yani böyle bir savaş hala bekliyor musunuz? Siz daha önce hani bu tip e, beklentilerinizi dile, dile getirdiğinizi hatırlıyorum. Hala böyle bir kaostan, e, böyle bir büyük savaştan e, bir beklentiniz var mı?
Evet.
Böyle bir gelişmeden, e, gelişme hakkında ne söylersiniz?
Bakın, Üçüncü Dünya Savaşı kelimesi şu anda zikrediliyorsa her an bekleyin. Ee, biz bu Üçüncü Dünya Savaşı'nı yapmayacağız deseler bile bekleyin. Yani ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Bugün resmi bir ağızdan, Putin'in ağzından biz İngiliz gemisini batırsak bile savaş gemisini Üçüncü Dünya Savaşı çıkmayacak demesi şu anlama geliyor aslında. Aba altından sopa göstermesi. Bu kadar kritik bir dönemeçteyiz. Her an Üçüncü Dünya Savaşı çıkabilir. Ama ben çıkmaması için elimden geleni yapıyorum. Bir ters okuma olarak böyle algılamamız lazım bunu. Bir Rusya Devlet Başkanı'nın ağzından Üçüncü Dünya Savaşı kelimesini duyduysanız ve bu kelimeyi bir de bir İngiliz e, zırhlı gemisinin batırılması üzerinden duyduysanız işte Üçüncü Dünya Savaşı'nın ayak seslerinin duyulduğuna dair bir belgedir bu. Yani her şey çok diken üstünde. Her an her şey olabilir ve bu ifadeler benim daha önce söylediğimi doğrular vaziyette. Tabii ki ben haklı çıkmak adına kalkıp da Üçüncü Dünya Savaşı çıksın bak haklı çıktım demek istemem. Yani böyle bir şey bir delilik olur zaten. Biz haksız çıkalım. Üçüncü Dünya Savaşı tabii ki çıkmasın. Mesela Putin'in dediği gibi olsun. Yani Putin İngiliz zırhlısını batırsa bile e, Karadeniz'de Üçüncü Dünya Savaşı çıkmasın. Ama acaba o İngiliz gemisini batırdığı zaman Karadeniz'de, İngiltere'de Putin de aynı şeyi mi düşünecek? Yani kalkıp da Üçüncü Dünya Savaşı'nı ben çıkartmayacağım mı diyecek. O Putin'in görüşü. Ama İngiltere kendisi İngiltere'den ibaret bir ülke değil. İngiltere dediğimiz zaman Amerika Birleşik Devletleri'ni de anlamalıyız. Kısmen, yani tamamen olmasa bile tabii.
Rusya'ya karşı o şekilde olacaktır.
Evet, Rusya'ya karşı bir ittifak olarak böyle anlayabiliriz.
E, o yüzden e, gerçek anlamda bu süreci çok yakınız. E, gerçekten Karadeniz'de sular e, durulmuyor ve giderek bir kargaşa söz konusu olmaya başlıyor. Çember daralıyor. Amerika Birleşik Devletleri özellikle iki ülkeye Rusya'yı çembere almak için yatırım yapmaya çalışıyor. Bunlardan bir tanesi Türkiye, bir tanesi Polonya. Ve Rusya kuşatmasını bu ülkeler üzerinden e, dizayn etmeye çalışıyor. E, şimdi bu uzun süredir düşünülen bir projeydi. Bu proje zaten iki bin elli kitabının yazarı tarafından da e, dile getirilmişti. Yıllar önce Türkiye'de iki bin on baskısı var bu kitabın. Şimdi bu yazar şöyle demişti. Rusya'yı iki bin on yılında yazılan bir kitaptan bahsediyorum size şimdi, bakın dikkat edin. iki bin on. Şu anda geldiğimiz yıl nedir? iki bin yirmi bir. on bir yıl geçmiş. on bir yıl önce bu adam ne demiş? Şimdi ne oluyor? Bakın diyor ki Rusya'yı çembere almak için iki ülke kritiktir diyor. Polonya ve Türkiye. Şu anda yaşadığımız süreçte Polonya ve Türkiye Rusya ile karşı karşıya getirilmeye çalışılıyor. Yani bir senaryo var. Bu senaryo üzerinden dünya yeniden dizayn edilecek ve bu dizayn edilirken de burası çok önemli. Rusya ile Amerika Birleşik Devletleri direkt iki savaşan güç olarak karşı karşıya gelmeyecek. Çünkü ikisi de nükleer güç. İki nükleer güç kolay kolay birbiriyle açık savaş yapmaz.
Kimi kullanacaklar hocam?
Ancak işte burada kullanılmaya çalışılan ülkelerden bir tanesi Türkiye.
Maalesef.
Yani maalesef yani Rusya'ya karşı, ya özellikle Türkiye'ye e, bu vazife verilirken, yani sen git yaparsın edersin denirken buradaki tehlikeli nokta şu. Yani Rusya bizim komşumuz, öyle ya da böyle. Amerika çok uzakta. E, Amerika her ne kadar Irak'ta komşumuz haline geldi, Suriye'de komşumuz haline geldi ama mesela Rusya da tabii Suriye'de komşumuz haline geldi. Ama Amerika nihayetinde okyanusun ötesinde, ama biz Rusya ile her zaman muhatap olacağız. Yani Rusya her zaman orada olacak. Her zaman kuzeyde olacak. Hiçbir zaman gitmeyecek orada. Gitmeyeceği için Rusya ile adımlarımızı daha stratejik atmak gerekiyor. Çünkü e, burada karşılıklı menfaatleri düşündüğümüzde Türkiye ve Rusya'nın açık savaş hali ne Türkiye'ye yaramıştır ne Rusya'ya. Şimdi Türkiye derken aslında Osmanlı'yı da kastederek söylüyorum bunu. Rusya derken de sadece günümüz Rusya Federasyonu kastetmiyorum. Çarlık Rusya'sını da kastediyorum. İki ülke ne zaman savaşa girse iki ülkede e, kaybetmiştir ama en fazla kim kaybetmiştir? Türkler kaybetmiştir Rusya ile açık savaş halinde en fazla.
Anadolu kaybetti.
Anadolu kaybetti. Bakın biz Kurtuluş Savaşı'nı verirken bile Rusya'yı karşımıza almadık.
Yani Rusya ile bir e, taktiksel bir anlaşma yapmaya çalıştık. Silah temin etmeye çalıştık ki en azından bir başka gücü de karşımıza alıp işleri daha da kritik bir dönemece sokmayalım diye. Ben hayatımda hiçbir zaman Rus hayranı olmadım. Zaten olamam. Olamamamın sebebi de yani ben kendi ülkemin dışında hiçbir şeyin hayranı değilim. Kendi milletimin dışında da hiçbir şeyin hayranı değilim. Olamamamın sebebi de şu. Zaten biliyorsunuz Bulgaristan Halk Cumhuriyeti'nde bizim isimlerimiz değişirken Rusya baskısıyla değiştirildi. Yani o dönemlerin Gorbaçov'ları emir vermeseydi Türk azınlığa bu kadar baskı yapılamazdı. Çünkü Bulgaristan Halk Cumhuriyeti Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'ne göbekten bağlıydı. Rusya'ya kin güdecek bir kişi varsa bu kişi en fazla ben olmalıyım. Yani bütün bu e, araştırmacı yazarlar çerçevesinde. Çünkü Rusya'nın o dönemki politikası, daha doğrusu Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin politikası neticesinde benim ismim değiştirildi, benim ailemin ismi değiştirildi, dini vecibelerimiz yasaklandı. Bu tür meselelere şahsi olarak bakmamak ve profesyonel bakmak gerekiyor. Yoksa kin güderek gittiğiniz bir yolda maalesef o duygu seli sizi çok yanıltabilir ve kötü, daha kötü noktalara götürebilir. Yani biz gazla çalışmıyoruz. Gazla çalışacak olsak en fazla ben gazla çalışırım. Derim ki bu Ruslar benim aileme böyle yaptı, şöyle yaptı, böyle yaptı. Biz de böyle yapalım. Ama dünya böyle değil.